İşte karşınızda Santos No altmış iki ve No altmış altı. No altmış iki yaklaşık on on beş senedir piyasada, gayet güzel bir bar blender'ı. Estetik olarak da zaten şu anda kendini ifade ediyor. No altmış altı da çıkalı bir, bir buçuk sene oldu. Bu da bu No altmış ikinin bir kardeşi gibi daha kompakt, daha şirin, daha küçük mekanlar için, daha butik mekanlar için diyebilirim. İkisi de programlanabilir, değişken hız ve zaman ayarlı. Ama en büyük özelliğini hemen size göstermek istiyorum. Neredeyse mikrofonu da yakınlaştırıyorum. Sıfıra yakın ses. Ve bununla beraber çok önemli bir özelliği daha var. İki blenderımızın da bıçakları titanyum ve aynı zamanda bıçakları çift yönlü dönebiliyor. Yani bir müddet bir eksende döndükten sonra eksenini değiştirerek buz kırmayı ya da ürün yapmayı mükemmel hale getiriyor. Evet, ikisinin de hazne kapasitesi bir nokta dört litre. Sürat açısından rakiplerine göre gayet iyi. Hatta birçok rakibine göre de daha hızlı diyebiliriz. Ve gene çok önemli bir özelliği var Santos No altmış iki ve No altmış altının. Bu programlanabilir hız ayarı var ya, çok önemli bir konu bizim için. Özellikle sütlü ürünlerde, yani bir örnek veriyorum, süt koydunuz içerisine ve bundan soğuk süt koydunuz ve soğuk süt kreması elde etmek istiyorsunuz. Şimdi yüksek devir hızlı, çok yüksek devir hızlı bar blenderlarında devir hızı yüksek olduğu için çok hava giriyor içerisine ve kremamsı bir yapı olmuyor. Ama Santos'ta bunu çok aşağılara indirebiliyorsunuz devir hızını ve gerçekten sıcak süt kremasında elde ettiğiniz sonucu soğuk süt kremasında da elde etmeniz için size bir menü vermiş. İçinde de böyle bir kitapçık çıkıyor. Şöyle göstereyim size yakından. Burada sektörünüze göre smoothie, frozen'lar, milkshake'ler, ice latte'ler, kokteyller tavsiye ettiği programlar var. Santos burada bir kılavuz yapmış. Bunları hazırlamış. Siz burada şifreleri var. Örnek veriyorum, Universal menü iki beş bir tuşuna bastığınız zaman Universal menüye geçiyor. Kodlar vermiş. Bu kodları kullanarak da Santos'un tavsiye ettiği programları kullanabiliyorsunuz. Ve Santos'un web sitesine girerek orada bir program var. Oradan da kendi menünüzü inşa edebiliyorsunuz. Bu gerçekten kullanıcı için harika bir özellik. Santos'un öne çıkan özelliklerinden bir tanesi gene kapaklı blender'da bir program yaparken kapağı açtığınızda duruyor. Kapağı kapattığınızda tekrar programa kaldığı yerden devam ediyor. Bu arkadaşımızda hazne yok. Üstünde bir kapak yok gördüğünüz gibi. Haznenin tam üstünde burada bir arkada kuşak gibi bir şey var görüyorsunuz. Manyetik bir alan var. Mıknatısla buradaki sensörler birbirini görüyor. Çalışma esnasında şu an çalışıyor. <laughs> Hiç ses yok ama. Eğer kapağı açarsanız Bakın duruyor. Kapattığınız zaman da kaldığı yerden programa devam ediyor. Gene bu blenderda Santos'un kapaklı olmadığı için tabii kullanma esnasında bunu kaldırma ihtimali yüksek. Çektiğiniz an bıçak kendini durduruyor. Yani yavaşlayarak duran bir sistem yok. Buradaki temas çekildiği zaman burada da bir sensör var, switch var. Blender kendini durduruyor. Gerçekten haznenin kalitesi, dişlinin kalitesi, dişlinin makinede girdiği karşılığın kalitesi mükemmel. yüzde yüz Fransız, içinde Fransa dışında üretilen hiçbir materyalin kullanılmadığı, bu konuda da Santos çok övünüyor gerçekten. yüzde yüz Fransız olmakla. Harika bir bar blender'ı. Bu tip bar blenderları tabii ki de fiyat olarak e, uzak doğudan gelen bar blenderlarına göre iki belki üç kat fiyat olabilir. Ancak gerçekten ürün çıkartma performansı anlamında bir fincanda mükemmeli hedefliyorsanız, mükemmel bir fincanın sürekliliğini sağlamak istiyorsanız Santos bu konuda size en iyi yardımcı olacaktır ve verdiğiniz parayı sonuna kadar hak edecektir.